Merhaba sevgili takipçilerimiz, sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bu videomda sizleri yakın zamanda Finanzamt'tan tarafınıza gönderilen ve Türkiye'ye göndermiş olduğunuz üç bin euro, beş bin euro, otuz bin euro gibi bedellerle ilgili açıklama istenen evrak konusunda aydınlatacağım. Yakın zamanda iki bin on sekiz yılı sonları gibi Ziraat Bankası Stuttgart Şubesi faaliyetine durdurdu. Bu bankamız şubesi ile ilgili yapılan işlemlerde Türkiye'ye gönderilen kayıtları Finanzamt incelemeye aldı. Bu inceleme neticesinde sizlere yazılar göndermeye başladı. Birçoğunuz emeklilik parasını bulunduğunuz şehirdeki Türk bankaları vasıtası ile Türkiye'ye havale ettiniz S G K'ya. Bununla ilgili de yine Heilbronn Finanzamt'ı bu hafta içerisinde birçok vatandaşımıza soru kağıtlarını gönderdi. Elime geçen kağıtların birçoğunda işlem hepsinde aynı. Yani Türkiye'ye göndermiş olduğunuz parayı nereden buldunuz? Bu parayı ne amaçla Türkiye'ye gönderdiniz? Ve göndermiş olduğunuz bu bedel karşılığında bir fayda ve gelir sağlıyor musunuz diye sorular gelmeye başladı. Yapılması gereken işlem o tarihte bu parayı hangi kontodan çektiyseniz Kontoauszug'unuzun örneğini alacaksınız. Eğer kaybettiyseniz bankanızdan, elinizde mevcutsa kopisi yeterli. Ve göndermiş olduğunuz meblağı ne amaçla Türkiye'de kullandığınızı ispat etmeniz gerekmektedir. Şimdi emeklilik için gönderilen paralarda zaten sizlere Sosyal Güvenlik Kurumu'nun iki sayfa borç tahakkuk cetveli geldi. O Türkçe olarak geldi. Almanya'da resmi kurumlara bir evrak sunarken onun yeminli tercüman tarafından Almanca'ya çevrilmesi gerekmektedir. Bu evrakı da yakınınızdaki bir yeminli tercümana Türkçeden Almanca'ya çevirebilirsiniz. Ve yapılan işlemlerde de eğer ki aylık alıyorsanız Türkiye'den yazacağınız cevapta şu tarihten itibaren emekli oldum. Emekli aylığım bugün itibariyle şu kadardır. T L olarak karşılığı da şu kadar euro yapmaktadır diye karşı cevabınızı bunların hepsini belirtmekle yükümlüsünüz. Çünkü sizden ispat isteniyor.
Emeklilik haricinde örneğin bir ev almak için para gönderdiniz Türkiye'ye, o zaman tapunuzun fotokopisini ekleyeceksiniz ki o göndermiş olduğunuz meblağ karşılığında şu kadar değerde bir tane tapu aldım diye onu da belgelemeniz gerekmektedir. Eğer oradan kira geliri elde ediyorsanız, burada elden alıyorsanız beyan etmenize gerek yok. Çünkü ispatı söz konusu değil. Ama bankaya yatıyorsa o kira gelirleri, aylık şu kadar kira geliri elde etmekteyim diye karşı cevabınızı Finanzamt'ta bildirmekle yükümlüsünüz. Şimdi bu işlem sadece şu an için kapatılan Ziraat Bankası'ndan Türkiye'ye gönderilen paralarla ilgilidir. Yani diğer işlemlerle bunun karıştırılmaması gerekmektedir. Yani kişisel verilerin korunması ile ilgili konudan uzak bir işlemdir. Bunun bilinmesinde fayda var. Ama sizler yine tabii ki içiniz rahat etsin istiyorsanız bir an önce, ki bu yıl sonuna kadar mutlaka yapılmasını ben tavsiye ediyorum. Türkiye'den varlıklarınızla ilgili bilgi paylaşımının önüne geçmek zorundasınız diye düşünüyorum. Neden? Çünkü biliyorsunuz ki her ülkede olduğu gibi Almanya'da da vergi dairesi eğer sizinle ilgili bir konuyu araştıracağı zaman mutlaka onun devamını da getirmektedir. Sizler de size sorulan sorular kadar gelen yazıdakilere cevap veriniz. Yani işte ben avukata verdim, üç sene mahkeme sürdü, onun karşılığında emekli aylığım şu sebepten şu tarihte bağlandı, böyle açıklamalara hiç gerek yok. Yani teferruata girmeyin. Şahsi görüşüm, o gelen kağıtlarda bu parayı nereden çektin? Kontoauszug'la ispat edeceksiniz. Bu parayı Türkiye'ye niçin gönderdin? Türkiye'den gelen borç tahakkuk cetvelinin Almanca tercümesini yaptırtıp o evraka ekleyin. Ve karşılığında emekli maaşı alıp almadığınızı soruyor. Onu da az önce yine söylemiş olduğum gibi hangi tarihte aylığınız başladıysa o tarihten itibaren bugünkü şartlarda şu kadar aylık almaktayım diye beyan edebilirsiniz. Sebebine gelince bir bir iki bin on bir yılında imzalanan Türkiye Cumhuriyeti ile Alman Federal Cumhuriyeti arasındaki eh, vergilendirme ve vergi kaçakçılığını önleme anlaşmasının istinaden on sekizinci maddesi de diyor ki taraf ülkelerden on bin euroya kadar alınan emekli aylıkları vergiden muaftır. Zaten bir vatandaşımız bir sene içerisinde en fazla alabileceği emekli ve bayram ikramiyesi toplamı günümüz şartlarında yaklaşık üç bin euroyu geçmemektedir. E karı koca emekli olsa yine altı bin euroyu geçmemektedir. Muafiyet sınırı olan on bin euronun altında olduğu için bu tutar Finanzamt'ta beyan etmiş olsanız dahi ya da etmemiş olsanız dahi siz vergilendirilmeyeceksiniz. Gönül rahatlığıyla buna cevap verebilirsiniz.
Yapmış olduğum bu açıklamalarla ilgili örnek fotoğrafları da şu an sizlere paylaşmak istiyorum. Bakınız burada hem gayrimenkul alımı için gönderilen paradan bir örnek var gelen Finanzamt'ın yazısında. Hem emeklilik için gönderilen paralarla ilgili bir tane örnek yazısı var. Ve sizi rahatlatacak olan bir bir iki bin on bir yılında imzalanmış Türkiye Cumhuriyeti ile Alman Federal Cumhuriyeti arasındaki çifte vergilendirmeyi ve vergi kaçakçılığını önleme anlaşmasının on sekizinci maddesi hem Almanca hem de Türkçe olarak şimdi göreceksiniz. Bakınız yapmış olduğum işlemlerin ve sizlerle paylaşmış olduğum bütün bilgilerim kanunlar çerçevesindedir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Türkiye'deki varlıklarınızın korunması, yaşadığınız ülkeyle bilgilerinizin paylaşılmaması için Mali Müşavir Ali Torlak sizleri bilgilendiriyor. sıfır sıfır kırk dokuz yüz elli bir altı yüz otuz beş yirmi bir altı yüz otuz beş.